Arkadaşlar şimdi size kendim uydurduğum ve kendim yaptığım bir yemeği tarifini size söyleyeceğim. Bakın. Arkadaşlar ilk önce bir test edelim. Arkadaşlar buza benziyor ve bu tadı çok tatlı. Dünyada böyle tatlı bir yemek mi varmış? Çok tatlı. Arkadaşlar donduruyor ama insana. Arkadaşlar yemeğim bitti. Şimdi bunun tarifini size söyleyeceğim. İlk önce karpuz alıp bir tabağa döküyorsunuz. İstediğiniz kadar dökebilirsiniz. Ben karışmıyorum. Sonra da kaşıkla şöyle eziyorsunuz arkadaşlar. Sonra sadece bir başka kaba döküyorsunuz ama sadece suya şey yapacak. Son suya su dökülecek oraya. Yani karpuzlar dökülmeyecek arkadaşlar. Sonra da ne yapacaksınız? Söyleyeyim. Sonra da o kaba koyduktan sonra buzdolabına bir saat koyuyorsunuz. Bir saat bekledikten sonra buzdan çıkarın. Böyle kırın. Sonra da yiyin. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada acayip tatlı oluyor. Bunu mutlaka deneyin arkadaşlar. Mutlaka. Arkadaşlar suyunu da içebilirsiniz. Ben karışmıyorum. Ben içeceğim. Arkadaşlar ama suyu daha tatlı. Arkadaşlar videomuz bitti. Tarifi öğrendiğinize göre artık videoyu bitirme zamanı. Bay bay.